Allah'ın diyor seçtiği, beni dinliyoruz mu? Sesim geliyor mu abla?
Geliyor, geliyor, geliyor.
Bak ben sorumlu değilim bak.
Geliyor, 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 geliyor.
Ayıptır, yazıktır.
Azıcık daha hızlı bağırırsan duyuyor, duyuyor.
Bunları dinleyelim.
Kulağım duymuyor benim.
Hazreti Adem'in hem ayak bastığı yer hem bu binayı yaptığı yer. Yapan şahıs, peygamberdir. Diyor Allahu Tebareke ve Teala seçtiği yerlerden dört tane seçtiği mekanlardan birisidir burası. Ve Kur'an-ı Kerim'de de Tur-i Sinin olarak geçer. Ayette Tur-i Sinin denilen makam burasıdır. Allah'ın kitabında Allah'ın peygamberi burayı ne yapmış? İmar etmiş, yapmış. Burada o mukaddes mekanlardan dört tanesi var. Onlardan bir tanesi de burasıdır. Diyor, rivayet edilir ki burada Hazreti Resul-i Ekrem ve Emir el-Müminin Aleyhisselam'ın haremi olarak geçmektedir. Yani ya Resulallah, Medine'ye geleceğim, param yok, gidemiyorum. Ya Ali, seni arzu ediyorum, param yok. Ama siz hem Medine'nin hem Emir el-Mümin'in olduğu makamıdır, yeridir, beyan edilir.
Ablalar siz sadece Hacı Ağa'yı dinleyin. Ben zaten video çekirəm, atacağım gruba, hepiniz dinlersiniz.
Yani Allah'ın haremi olarak Resulullah'ın yani haremi, harem demek Hazreti Ali'nin türbesine gittik ya, haremi, teveccüh edilen yer, evi olarak beyan edilir.
Dikkatinizi ağaya verin.
Ve aynı şekilde burada söylenen bazı sözlere göre kim burada rivayetlere göre şöyle söyleniyor ki İmam Cafer Sadık Aleyhisselam'dan diyor ki İmam Sadık Aleyhisselam'dan ey Ebu Bekir, o ashabındandır ha, Halife Ebu Bekir'dir. Ey Ebu Bekir diyor İmam Cafer Sadık Aleyhisselam'ın sözünde Hazreti Resul-i Ekrem'in diyor haremlerinden sonra en faziletli yer olarak beyan edilir ki İmam Sadık Aleyhisselam açıklıyor. Ey Ebu Bekir, Tertemiz bir yer olan ve içinde Mescid-i Sehle olan, Mescid-i Sehle de ileride. Bu bölgeye Kufe Mescidi, içinde Mescid-i Sehle olan bir yer ve diyor bütün peygamberlerin salat ettiği yer. Bütün yüz yirmi dört bin peygamberin burada salat, namaz kıldığı yer. Şu anda böyle bir yere ayak basmış bulunmaktayım. Ve yine devam ediyor. Diyor, bu mescitte bulunan Kufe toprakları Allah'ın adaleti, Allah'ın adaleti oradan belirecektir. Bütün dünyaya Allah'ın adaleti hüküm edecektir. Bu diyardan, bu topraktan. İmam Mehdi'nin de geldiği zaman şehrinin merkezi burasıdır. Buradan kıyam. Ve devamında bu hadisin Allahu Tebareke ve Teala kaimi, yani İmam Mehdi'yi Allah zuhurunu hazır etsin, kıyam ettirecek, buradan çıkacaktır.
Amin. Evet.
Burası yani peygamberlerin ve salihlerin ve Allah'a gönül verenlerin uğrak noktasıdır, yeridir. Evet. Yine Kufe ile ilgili bir rivayette şöyle söyleniyor. Diyor, fazilet olarak şöyle anlatılmaktadır. Kufe Mescidi peygamberlerin namaz kıldığı, Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın namaz kılacağı yer olarak geçmiştir, beyan edilmiştir. Ve diyor bir rivayete göre yine bir rivayete göre yine şöyle söyleniyor. Diyor bin peygamberin ve bin peygamberin vasisinin namaz kıldığı yer olarak geçer. Devamında bazı rivayetlere göre diyor Beytül Mukaddes'teki yani Mescid-i Aksa'dan daha faziletlidir ki söylemiştim Aleyhisselam'ın evinin önünde. Yine İmam Muhammed Bakır Aleyhisselam'dan şöyle bir rivayet edilir. İnsanlar Kufe Mescidi'nin faziletini bilecek olsalardı uzak şehirlerden azık, inek hazırlayarak bu mescide gelirlerdi. Orada kılınan namaz kabul olmuş ve hacca ve orada kılınan sünnet namaz ise kabul olunmuş.